Orijinal yayınlarının ÖSYM tarzı orijinal sorularından. Yanda yükseklikleri veren AB marka kutu kola tenekeleri görülmektedir. A ve B kutu kola tenekeleri yükseklikleri eşit olacak şekilde üst üste konmaktadır. Şimdi burada 1, 2, 3 tane B var. Hemen B'nin de yerine değerini yazalım ve yazarken hemen bunu üslü sayı olarak yazdım. 1 bölü 3 burası B oldu. Hemen bunları 1 ve 1 bölü 3'ü ise aşağı kafalarının üstüne taşıyamayıp atalım. Yani sol taraf 9 çarpı logaritma 3 tabanında B olarak gelsin. Bu da eşitmiş 4 tane A'ya, yani 4 çarpı logaritma 3 tabanında A'ya. Şimdi bunların tabanları birbirine eşit olduğu için eşitlemeye çalışıyorum. Fakat buradaki katsayılar bizi bozuyor. O zaman sildiğim geldikleri gibi giderler dedim ve tekrar tepelerine attığımda logaritma 3 tabanı logaritma 3 tabanı tabanlar eşit olduğuna göre bu ikisinin birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim. Yani B üzeri 9 eşittir A üzeri 4 imiş. Şimdi bize buradaki ifadeyi sorduğuna göre o zaman biz hemen B kareyi A'nın kuvveti olarak yazmaya çalışalım. O zaman üslü denklemlerde eşitlik olduğunda her iki sayının üstünü birer tane değerim varsa o neyi elde etmek istiyorsam ona göre aynı sayıyla çarpıp böldüğümde ifade değişmemiş olur. Hemen bunu 2 ile 2 ile çarpıp b kare elde etmek istediğim için her iki tarafın üstünü de 9'a bölersem b kare yerine aslında a üzeri 8 bölü 9 yazabilirim. Hemen a üzeri 8 bölü 9 yazalım ve c'yi attığımda 8 bölü 9 bölü 3'ten bu 3'ü de 1 bölü 3 olarak yukarıya ters çevirip çarparsak doğru cevap E olarak gelmiş olur.